Arkadaşlar, Güç Elektroniği 11. dersten merhabalar. Bu dersimizde sonunda güç elektroniğinin ana konusuna geçmiş olacağız arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan bizim güç elektroniğinde güç elektroniği dersinin 4 tane temel devreden oluştuğunu sizlere söylemiştik daha ilk derste. Bunlar hangi devrelerdi? AC-DC dönüştürücüler, AC-AC dönüştürücüler, DC-DC dönüştürücü devreleri ve DC-AC dönüştürücü devreleriydi bunlar. Şimdi biz ilk AC-AC dönüştürücü devrelerini anlatacağız. Bu AC-AC dönüştürücü devreleri tahminime göre 20-25 dakikalık 4 veya 5 dersten oluşacak arkadaşlar. Hemen giriş yapalım. AC kıyıcılar, yani AC-AC dönüştürücüler. Şimdi arkadaşlar, AC kıyıcılar ne iş yapar? Girişine uygulanan AC gerilimi işleyerek çıkışa yeniden AC olarak <clears throat> veren güç devreleridir. Şöyle ki işleyerekten kastımız nedir? Yani genliğini işleyeceğiz, değiştireceğiz veya frekansını da işleyip değiştirebiliriz. Nasıl değiştirebiliriz biz voltajını? Şöyle atıyorum 12 voltu 50 volt yapabiliriz, 100 volt, 1000 volt yapabiliriz bu devrelerde ama yine AC olarak. Şimdi arkadaşlar burada ana devreyi bilmeniz gerekiyor. Bakın AC kıyıcılarda ilk bilmeniz gereken şey ana devremiz. Bu gördüğünüz bir AC kaynak, bir triyak ve bir dirençten oluşur AC kıyıcı devresi. Burada gördüğünüz reosta falan da bu devrede bizim triyakı tetiklemek için kullandığımız devre. Yani burayı bilmenize gerek yok. Burası değişebilir. Bizim ana AC kıyıcı devremiz şu imleç içerisine aldığımız devredir arkadaşlar. Bunu bilin. Devam edelim. Şimdi AC kıyıcılar ikiye ayrılır. AC voltaj kontrolcüler, yani genliği kontrol edebiliriz diyor AC kıyıcılarda. Genliği kontrol edebilen devreleri ve direkt frekans çeviricileri var. Frekansı kontrol edebilen, hem genliği hem frekansı kontrol edebilen devreler var. Biz burada arkadaşlar sadece AC voltaj kontrolcülerini anlatacağız. Yani genliği kontrol edeceğiz biz bu güç elektroniği dersimizde. Devam edelim. Şimdi AC voltaj kontrolcülerde bir fazla, 3 fazla. Tabi bunları ben ayırdım ama çok da ayrıntılı ayırmaya gerek yok. Bir fazla, 3 fazla. 3 fazlaya girmeyeceğiz. Açma kapa, bir fazla da açma kapama kontrollü ve faz açısı kontrollü olmak üzere bir fazlayı da A ve B olmak üzere ikiye ayıracağız. Bir A ve bir B olmak üzere iki farklı başlık şeklinde bunları işleyeceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle devam edelim.
3 fazla AC voltaj kontrolcüler de açma kapama kontrolü, faz açısı kontrolü olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bunu bilin ama işin içine orada girmeyeceğiz. Direkt frekans çeviriciler bir fazdan bir faza çevirim yapıyor. 3 fazdan bir faza çevirim yapıyor. 3 fazdan 3 faza direkt frekans çeviriciler var. Bunları da bilin ama işin içine girmeyeceğiz. Bizim gireceğimiz AC voltaj kontrolcüler. Yani açma AC voltaj kontrolcülerin A şıkkı açma kapama kontrollü AC voltaj kontrolcüler. Tabi faz açısı kontrollüye de giriş yapacağız. Sonra AC kıyıcıları bitireceğiz. Ben burada ne demişim arkadaşlar? Rezistif yükte. Biz bu AC kıyıcıları bir rezistif yükte inceleyeceğiz. Bir de endüktif yükte inceleyeceğiz. Ondan sonra bu AC kıyıcıları bitirmiş olacağız. Diğer temel devremize geçiş yapacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar daha çok bir şey anlatmadık. Ne anlattık? Sadece temel devreyi bilin dedik. Bakın az önce temel devrede triyak vardı. Burada ne var? Tristör var. Demek ki tristörle de birbirine paralel bağlanmış iki ve ters bağlanmış iki tristörle de biz AC kıyıcı devresini oluşturabiliyoruz. Burada iğne pulse üretici bizim sinyal üreticimiz. Bu da PWM üretici, kare dalga üreticidir. Bu da ne yapar? Duty cycle belirler. K'yı belirler. Sıfırla 100 oran olarak belirler. Bu yüzde aktiflik süresi yüzde kaç diye. Yani gücü kontrol etmeye yarar. PWM gücü kontrol etmeye yarar. Bunu bambaşka bir videoda PWM ne işe yarar diye onu size anlatmayı düşünüyorum inşallah. Şimdi arkadaşlar bu devreyi incelersek. Burası bakın ne yapmış burada? Sinyal üreticini transformatöre bağlamış. Transformatörün iki farklı transformatör var burada, iki kutuplu. Birini tristör 1'e, diğerini de tristör 2'ye bağlamış. Herhalde burada bağlanmamış ama bağlaması gerekiyor. Bağlamış. Bunları niye tristörlere bağladı? Çünkü tristörleri tetikleyecek. Tristörler nasıl şey olurdu arkadaşlar? Onu size söyleyeyim. Aktif olurdu. Bunları işlemiştik ama hatırlamak maksadıyla. Buradan tristörün gate bacağına akımı gönderdiğiniz zaman, gate bacağına akımı gönderdiğiniz zaman aktif oluyordu. Ama tekrar içinden geçen akım sıfıra düşerse ne oluyordu? Tristör aktifliğini yitirip yalıtıma geçip blokaj uyguluyordu. Yani bu tetikleme tristörü aktif etmek için. Çok uzatmadan burayı geçelim.
Şimdi açma kapama kontrollü AC voltaj kontrolcüde, yani AC kıyıcılarda bilmemiz gereken en önemli kısım bana kalırsa bu grafiği anlamak. Şimdi öncelikle bizim elimizde neler var? Soldaki grafik onu gösteriyor. Kaynak olarak bir sinüs dalgası uygulayacağız sinyal üreticinden. Tristörü burada, tristör 1'i burada uyarmışız, tetiklemişiz. Tristör 2'yi burada tetiklemişiz P'de. 2P'de tristör 1 daha tetiklenmemiş ve tristör 2'de artık tetiklenmemiş daha sonrasında. Ve izin ne bizim? PWM üreticimiz, yani aktiflik süresi. O da aktiflik süresi aktif olduğu bölüm bölü bütün bölüm oluyor. O da T1 bölü T1 artı T2. Burada K ile belirtilmiş bu. Normalde D ile de belirtilebilir. Yani elimizdekiler bunlar arkadaşlar. Şimdi kaynağımız bu. Buralarda bizim tristörlerimiz tetikleniyor. Bunlara göre devremizi yorumlayacağız. Şimdi devre üzerinden size anlatayım. Buradan pozitif alternansın gidişini kontrol edelim. Bakın en başta bir dakika arkadaşlar. Pozitif alternans buradan akım akmaya başladığı zaman en başta bu tristör uyarıldığı için bu şekilde devremiz kendisini tamamlar. Ondan sonra sıfıra düşer. Değil mi? Bakın şurada tamamladıktan sonra sıfıra düşüyor. Sıfıra düşmesi ne anlama geliyor? İçinden geçen akımın bir an o noktada sıfıra düştüğü anlamına geliyor. O zaman bu tekrar yalıtıma geçti. O yalıtımda şu anda. Sonra ters yönde. Bakın arkadaşlar bu sefer negatif alternans var. Ve burada da tristör 1 hemen başında, negatif alternansın hemen başında uyarılıyor. Tristör 2 pardon. Negatif alternans buradan devam ediyor. Ters yönde geliyor. Bu yalıtımda olduğu için buradan geçmiyor. Yalıtıma geçti. Ve bu iletimde olduğu için de ne yapıyor? Tekrar tristörden geçip kendisini tamamlıyor. Daha sonra nereye geliyor süre? Tekrardan sıfıra düşüyor şurada. Görüyorsunuz. Sıfıra düştü tamamladıktan sonra. Tekrardan pozitif alternans uygulayacak. Tekrardan devremize bakalım. Pozitif alternans uyguluyoruz. Şu an bu yalıtımda. Buraya geçmez. Peki bu yalıtımda mı? Bu da yalıtımda. Çünkü daha tristör uyarılmadı yalıtıma geçtikten sonra. Artık buradan sonra bu kaynak gerilimimiz, VS gerilimimiz neyse bu tristör gerilimleri de ve tristörler de aynı gerilime sahip olurlar. Çünkü Gerilimi geçirmeyecekler. Kendilerinde hapsedecekler arkadaşlar. Akım ne olur peki devreden çıkış akımı? Sıfır olur. Çıkış akımımız da sıfır olacak. Çünkü gerilim geçmeyecek. İşte burada yorumlanmış şekli burada. Arkadaşlar bakın bunu uyguladık. Başta tristör uyarıldığı zaman V0 çıkış gerilimimiz normal. Aynı fazda ve aynı işarette. Tabi burada genlikleri farklı arkadaşlar bunlar. Hani hepsinin genliği aynı gibi düşünmeyelim. Bunların genlikleri farklı. Ne oldu? 2 pi'ye kadar. 2 pi'ye kadar tristörler uyarıldığı için şey iletilmeye devam etti. Ama bundan sonra tristörümüz uyarılmadığı için burada gerilim V0 çıkış gerilimimiz sıfırlandı. Şimdi V tristör ne arkadaşlar? Ve VT de V tristör, yani tristörün gerilimi. Tristörün gerilimi nedir? Tristörün gerilimi başta sıfırdır arkadaşlar. Başta sıfır, pardon, evet başta sıfırdır. Niye? Çünkü başta bu iki tristörde uyarıldığı için bizim tristörümüzün gerilimi en başta sıfır oluyor. Çünkü tristörler kablo görevinde oluyor. Daha sonrasında ise tristörlerin tetiklemesi sona erdiğinden dolayı iki tristörümüzün gerilimi V max'a eşit oluyor. Yani bu bizim normal gerilimimizin ve anahtarın gerilimine eşit oluyor arkadaşlar. Ayrıntıya girmeyeyim. Bu şekilde söyleyeyim. Daha sonra kaynak gerilimimize bakalım. Bakın kaynak akımımıza bakalım. Aynı şekilde V eşittir I çarpı R formülünden buna benzer bir şekil olması gerekiyor. V çıkışa. Çıkış akımımıza baktığımız zaman yine V eşittir I çarpı R formülünden anlayacağınız üzere buna benzer bir şekil olması gerekiyor arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey buradaki IS'deki genliklerle bu ilk VS'nin genlikleri aynı genlik değil. Açma kapama kontrollü AC voltaj kontrolcüler, yani AC kıyıcılarımız arkadaşlar tristörle oluşturulabildiği gibi triyakla da bu şekilde oluşturulabildiğini bilin. Sadece triyaklarda daha düşük frekanslarda kullanabiliyoruz. Tristörlerde daha yüksek frekanslarda kullanabiliriz. Bunu bilin arkadaşlar. Şimdi bizim devam edelim. Yapacağımız hesaplamalar. Burada 8 tane hesaplama yapacağız. Bak bunlar zaten çoğunu bildiğiniz şeyler. Formülleri ezberleyeceksiniz.
1. Çıkış geriliminin etkin değeri. 2. Çıkış akımının etkin değeri. 3. Etkin çıkış gücü. 4. Kaynaktan çekilen akımın etkin değeri. 5. Kaynaktan çekilen etkin güç. 6. Güç katsayısı. 7. Anahtar gerilimleri. 8. Anahtar akımları. Burada hepsi bildiğiniz şeyler. Belki güç katsayısını da tam olarak bilmiyor olabilirsiniz. Ama onu da geçen ders zaten bu ihtimal olduğundan dolayı anlattık. 1. Çıkış geriliminin etkin değeri diyelim. Şimdi çıkış gerilimimiz bu. Çıkış gerilimimiz bu. Şimdi arkadaşlar, yani bunu az önceki sinyalden baktık çıkış gerilimi bu olduğuna. Burada şu yandaki formülleri ezberlemeniz gerekiyor. Şöyle ki, burada bilmemiz gereken formül V0 RMS eşittir kök içinde K bölü T integral 0'dan T'ye V0 T'nin karesi dt. Bu formülden buradaki aradaki formüller uygulanarak şimdi işin içine girersek ders bayağı uzar. En sondaki şu formülü elde ediyoruz. V0 RMS eşittir VS RMS çarpı kök K. Kök K neydi? Aktiflik süresi. Yani T1 bölü T1 artı T2 idi arkadaşlar. Bu formülü mutlaka bilmeniz gerekiyor V0 RMS'i hesaplayabilmeniz için. Çıkış akımının etkin değeri nedir peki? Bakın o da V eşittir I çarpı R'den mantıken aynı çıkış oluyordu. Ne oluyor? I0 RMS. Aynı mantıktaki formül. K bölü T 0'dan T'ye I0 T'nin karesi dt kök içinde. İşte I0 RMS eşittir. En son buradan ne çıkıyor? I0 RMS eşittir IS RMS çarpı kök K. Arkadaşlar bu formüller ezberlenmek zorunda. Etkin çıkış gücü bildiğimiz güç formülü. P0 eşittir I0 çarpı V0. Tabi etkin değerleri. Kaynaktan çekilen akımın etkin değeri nedir? Kaynaktan çekilen akımın etkin değeri, yani IS'yi soruyor. IS'nin etkin değeri. Bakın buradaki formül yine aynı mantık. Çıkıştaki şeyimiz ne çıkıyor buradan? I max bölü kök 2 çarpı kök K. Bunları mutlaka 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 biliyoruz arkadaşlar. Bilmemiz gerekiyor. Kaynaktan çekilen etkin güç de aynı mantıktan PS eşittir IS çarpı VS'nin etkin değerleri. Sonra güç katsayısı. Güç katsayısını geçen ders anlattık ama bu ders Üzerinden geçelim. Neydi? Alternatif akım devrelerinde güç ölçerken devre endüktif veya kapasitif ise, bak demek ki bu devrede bu devre rezistif. Böyle devrelerde akım ile gerilim arasında faz farkı meydana geliyor. Bu demek ki rezistif de gelmiyor. Zaten gördüğünüz gelmedi. İşte bu fark açı ile gösterilip phi yani bu açının kosinüsüne güç katsayısı, kosinüsü güç katsayısını veya güç faktörünü verir. Yani faz farkının kosinüsü eşittir güç katsayısı. Bunu formülize edersek kosinüs phi eşittir P bölü S, yani aktif güç bölü etkin güç arkadaşlar. Aktif güçte devrede kullanılan ortalama güç bölü etkin güç arkadaşlar. Şimdi biz devremize AC kıyıcıyı rezistif yükte incelediğimizde devremize uyguladığımız gerilim bu şekildeydi. Çıkışta aldığımız akım nasıldı? Çıkışta aldığımız akım da gördüğünüz gibi bu şekilde. Peki aralarında herhangi bir faz kayması var mı? Yok. Bakın ikisi de burada sıfıra düşmüş. İkisi de burada sıfıra düşmüş. Pozitif bölgeye çıkmış. Burada zaten burası sıfır. Bunlar bir faz kayması yok. Demek ki neydi? Rezistif yükte faz kayması yok. Faz kayması yok. Yani aralarındaki açı farkı sıfır. Kosinüs sıfır kaça eşit? 1'e eşit. Demek ki burada güç katsayısı 1. Zaten uygulamada da günlük yaşantıda da güç katsayısının şirketler hep güç katsayısının 1 olmasını isterler. Eğer 1 değilse 1'e yakın değere 1'e yaklaştırmak için değeri bazı düzeltmeler uygularlar. İşte bu düzeltmelere de bu düzeltme işlemlerine kompansasyon işlemleri denir. Şimdi anahtar gerilimini nasıl hesaplayacağız? En başta devrede söyledim. Tristör yalıtımdayken, yani şuradayken, şu an bak tristör iletimdeyken gerilim 0 zaten. Yalıtıma geçtiğinde gerilimi kaynağın gerilimine eşit oluyor. Kaynağın tepe gerilimine eşit oluyor. Bunu biliyoruz. Peki şuradaki 0.3 Vmax nereden geliyor? Biz bakın tristörleri anlatırken şunu demiştik. Demiştik ki tristörün bozulmaya uğramaması için devrenin geriliminden %30 daha fazla olması gerekir ki tristör düzgün çalışsın demiştik. Bu da oradan gelen bir değerdir arkadaşlar. Yani sizin V tristörün eşittir 1.3 V max olduğunu bilmeniz gerekiyor. Böyle olması gerektiğini. I tristör de aynı mantık arkadaşlar. I tristörün de I max artı 0.3 I max olduğunu, buradan da 1.3 V max bölü R olduğunu aynı mantıktan bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Bu ders bu kadar. Önümüzdeki ders ne yapacağız? Açma kapama kontrollü AC voltaj kontrolcüyü endüktif yükte. Yani AC kıyıcıları bir de endüktif yükte inceleyeceğiz. Açma kapama kontrollü olanını. Bu endüktif yükte olanı da işlediğimiz zaman zaten siz temel kavramları, temel mantığını anlamış olacaksınız inşallah. Burada bilmeniz gerekenler. Şöyle başa alırsak. Bir kere AC en başa bir alalım. Ne bilmeniz gerekiyor onu size bir söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bir kere bu AC kıyıcı devresini, şu devreyi bileceksiniz. Bunlar karşınıza çıkacak. Yani hem günlük yaşantıda da çıkabilir. Bir işe girerken veya bir üniversitede asistanlık yapacak olabilirsiniz. Almadan önce der ki bunlarla AC'yi işle der. Bunu 12 volttan 220 volttan 1000 volt yap der. Yani böyle şeyler karşınıza çıkabilir. O yüzden bunu bileceksiniz. AC kıyıcı devresini. Buraları biraz hikaye kısmı. Sonra bu sinyalleri arkadaşlar mantığını iyi anlamaya çalışın. Ben burada size iyi anlatmamış olabilirim. Ya da siz de dalgın olabilirsiniz, anlamamış olabilirsiniz. Ama bakın bu sinyalleri hani ne demek istediğimi iyi anlamaya çalışın. Buradaki tetiklemeleri, yani şurada ben devre üzerinden size mantığını anlatmaya çalıştım. Bunu iyi anlamaya çalışın. Çünkü bu da önemli. Formüller bir şekilde bakılıp öğrenilir. Ama kimse size çıkıp da sinyalleri benim anlatmaya çalıştığım gibi devre üzerinden bak burada sıfıra düştüğü için yalıtıma geçiyor falan diye anlatmaz. Bu formüller bir şekilde her yerde bulabilirsiniz. Güç katsayısını zaten anlattık geçen dersimizde. İşte bu derste bilmeniz gerekenleri size söyledim. Şimdi endüktif yükte de incelediğimiz zaman dalgada değişiklik olacak. Onun üzerinde duracağız. Giriş çıkış sinyallerinde ki değişiklikler olacak. Onun üzerinde duracağız. Güç katsayısı faz farkından dolayı güç katsayısında değişiklik olacak. Onun üzerinde duracağız. İnşallah açma kapama kontrollü olan AC kıyıcıyı bitirmiş olacağız. Sonra faz açısı kontrolüye kısaca bakacağız. Ondan sonra dersin konu anlatımı, AC-AC kıyıcının konu anlatımı bitmiş olacak. Bu derste kullandığımız kaynaklar burada. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.